Evinizin bulunduğu konumun depremselliğini görebilmek için öncelikle lokasyonu belirlememiz gerekiyor. Burada iki farklı yöntem var. Eğer harita üzerinde değilseniz yakınlaşarak tam yeri bulabilirsiniz. Veya adres sorgulama diyerek evinizin konumunu girebilirsiniz. Benim seçeceğim lokasyon bu alanın içerisinde. Bunu kapatarak tam yeri belirliyorum. Burası. Şimdi raporlama diyorum. Burada rapor başlığımız depremsellik diyelim. Deprem yer hareketi düzeyi. Bunu DD2 yani standart tasarım deprem yer hareketi olarak seçelim. Yerel zemin sınıfı. Burada yerel zemin sınıfları sağlam zeminden zayıf zemine doğru ZA'dan ZE'ye kadar sıralanmış. Yerel zemin sınıfı depremselliği doğrudan etkilemektedir. Bunu açıkça görebilmek için ZB ve ZC zemin sınıfına göre iki ayrı rapor oluşturacağız. ZB ile başlayalım. Şimdi burada haritadan nokta seç diyerek evimizin tam lokasyonunu seçiyoruz. Tüm parametremizi belirlediğimize göre artık değerleri hesapla diyebiliriz.